Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Diğer videomuzda adsense hesabımızı oluşturmuştuk. Yani AdSense dediğim e-postamızı açmıştık. Şimdi YouTube'a girdik. YouTube'daki son ayarımızı yapacağız. Kanal ayarımızı. Şurada hemen kanal sekmesini tıklıyoruz. Ana sayfamız karşımızda zaten. Video yöneticisi. Kanal. Gelişmiş. Bildiğiniz gibi YouTube şu anda Türkiye tarafına reklam vermiyor. Yani Türkiye tarafına reklam açtı. O yüzden ülkemizi değiştirmemiz gerekiyor. Yoksa reklamlara sorun çıkartacak bize. Ben Amerika Birleşik Devletleri seçiyorum ülkemi. Kaydet diyorum. Şu an değişikliğimiz yapıldı. Şu an kanal durumumuza gördüğünüz gibi para kazanmayı etkinleştir seçeneğini tıklıyorum. Bana anlaşma kapatmamı istiyor. Şartlamasını kabul ediyorum. Şu anda gördüğünüz gibi tamam dedi. Şu anda hiçbir video olmadığını söylüyor kanalımda. Gördüğünüz gibi para kazanma şu anda aktif seçeneği geldi. Şurada hemen canlı yayınlarımız burada zaten yapabiliriz. İletişim kısmına hemen geçelim. Gördüğünüz gibi etkin hemen burada. Şimdi biz bunu eğer Türkçe yaparsak ne olacak? Türkçe yaparsa izin vermeyecek. Çünkü dediğim gibi Türkiye tarafından şu anda etkin değil kazançlarımız. 15 dakikadan uzun kalmış için doğrulama istiyor bizden. Doğrulama için telefon numaramızı buraya girip yapabiliriz. Ben daha önce kullanmışım, izin vermiyor. 15 dakikadan fazla video yüklemek istiyorsanız hesabımızı etkinleştirmeniz gerekiyor. Google'a AdSense'ye girelim. AdSense'yi oturum aç diyelim. E-postamızı seçelim. Şimdi ben burada farklı kayıt seç ve şu anki hesap üzerinden devam et diyorum. Yani giriş yap bu hesap üzerinden diyorum. Şimdi hesap yeni olduğu için e-posta adresimi gördüğünüz gibi hemen buraya geldi. İleri diyorum. Burada benden web sitemin adresini istiyor. Eğer web site kullanacaksam adresini girebilirim. Ama ben internet üzerinden, YouTube üzerinden geçeceğim için bu kısımlara gerek duymayacağım. Buradan tıkladığınız zaman görürsünüz zaten açıklama şeklinde, CS offer şeklinde. Ama biz YouTube üzerinden kazanç elde edeceğimiz için AdSense tarafına fazla şey yapmayacağız. Hemen buradan topluluk ayarlarımıza geçelim. Para kazanmayı tıklayalım. Video yönetimi. Şurası video yönetimi bilgilerimiz. Video kazanma bilgilerini, video uygulama şekillerini, değerlerini, ödeme nasıl alacağımı tıklayıp şuraya AdSense'e ilişkilendirme seçeneğini tıkladığım an bana şu anki hesabımın aktarılmasını istiyor musunuz? Evet diyorum şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda kendisi otomatik olarak e-postam tekrar geldi buraya. İleri diyorum.
Ve hemen kendisi gördüğünüz gibi şu an benden normalde web sitesi istemişti. Ama ben YouTube üzerinden para kazandığım için hemen direkt aktif ettim. Burası içeriğinizi ekleyebilirsiniz. Ben içeriğim zaten Türkçe olacağı için Türkçe içeriği ekleyip kabul ediyorum. Şimdi bana buradan bilgilerimi girmem istendi. Yani buradaki tüm bilgilerimin doğru olması gerekiyor ki çünkü ödeme çünkü zarf gelecek. Zarf direkt elimdekten sonra ödeme olacak. Zaman buradan İstanbul'u seçelim. İstanbul 02 değil mi? Şuradan ülkemizi bulalım. 02 hemen seçiyorum. Hesap türü işletme, kişisel hesap türü. Buraya adres bilgilerimizi gireceğiz. Şu an ben adres bilgilerimi girdim ama size görünmeyecek çünkü bilgilerim gizli olduğu için adres bilgilerimi kendim gizledim. Hesap türü zaten gireceksiniz. Posta kodu istiyor, şehir istiyor. Buradan kişisel adını yazıyor zaten. Kişinin adı Recep Kartal. Şu an hepsine evet evet deyip geçelim. Başvuruyu gönder diyelim. Telefon numarası. Başvuruyu gönder diyelim. Telefonunuza kod gidecek. Doğrulama kodunu girdikten sonra zaten hesabımız etkinleşmiş olacak. Anlaşmayı kabul ediyorum. Şu anda AdSense durum etkinleştirildi. Bana bir e-posta gelecek. Şimdi kanalı kurduk. Acaba videolarımıza para kazanma etkinleştirildi mi ya da etkinleştirilmedi mi? Onu görmemiz gerekiyor. Şu ana panelimize geçelim. Şuradan bilgisayarımızdan bir tane video yükleyelim buna. Şöyle.
Hatta şurada hemen çevirim birimini zaten alt yazıya İngilizce ekleyebilirsiniz çevirişinizi. Ama para kazanma şu anda etkinleştiriyorum buradan. Evet diyorum. Bana blog türünü, yani kategori türünü söylüyor. Bilim, teknoloji genelde kanalmış olacak. Şimdi teknoloji. Temel bilgiler yayına diyorum. Buraya şöyle göstereyim. Şu kısma ya da şöyle yapalım. Şu kısma başlık girip açıklama yazabilirsiniz. Buraya etiket yazabilirsiniz. En çok kullanılan etiketlerden biri. Şu sol tarafta kanal oluşturduğunuz zaman yani birden fazla video içerir. Mesela AdSense diyelim, oyun videosu diye ıvır zaman burada kanal oluşturabilirsiniz. Yani burada başladığınız zaman mesela diyelim Counter, CSGO altına High Life gibi kategori oluşturabilirsiniz. Ben şu an bir test amaçlı olduğu için bir şey oluşturmayacağım zaten. Şu anlık videom yayınlandı. Ben şuraya geçiyorum.
Merhaba arkadaşlar, bir sonraki videomuzda birden
Şuraya hemen test 1'ine geçiyorum. Video görünümüne geçiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda para kazanma işlem aktif. Bu videomuzda o kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Diğer videomuzda AdSense'ye yüklediğim videolar göreceksiniz. Nasıl para kazandığımızı, ne kadar kazanıyoruz, video başı ne kadar geliyor diye. Dediğim gibi biz de bütün bilgilerimiz size paylaşmaya hazırız. Çünkü biz biliyorsak siz de bilmenizi isteriz. Başka yerlerde uğraşmayın. Bütün bilgilerimizi size aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdi